Var ya, gerçekten fark var. Mesela ben şunu çok düşünüyorum. Normalde bir öküz gibi gülüyorum. <laughs> Ama zengin olduğum an o gülüşü şöyle değiştireceğim. <laughs> Evet güldüm.
Deren zengin gülüşü alabilir miyim senden? Fakir gülüşü alabilir miyim? Çok fakir olsun. Bayağı fakir. Böyle ölsün fakirlikten. Oha.
Geçen klaptan çıkıyoruz. Kadın bir ayağa takıl, sen bir masaya dokun şöyle. <laughs> La karı bugün fabrikada bekçi Ramazan'ın kıçına havayı bir bastım. Carttan bir yırtıldı don. <laughs>
Teyze zenginler nasıl gülüyor?
Yüksek bir kahkaha atarlar, dolu dolu böyle.
Nasıl?
Ho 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 ho.
<laughs> Noel Baba sanki. <laughs> Fakir nasıl gülüyor teyze?
Omuzları düşmüş. <laughs>
Gelen hesaba gülen zengin gülüşü. <laughs> Siktir et, param var ya. Ama fakir öyle mi?
Bak şimdi fakir gülüşünü yapıyorum. Zengin gülüşünü yapıyorum. <laughs> Ya <laughs> alemsin ya. <laughs> Fakirken. Zenginken.
Zengin gülüşü.
Ay şekerim, ne kadar komiksin.
Fakir gülüşü. Boytu.
Zengin değilim ki. Bu kendi gülüşüm. Evet.
Fakirken. Zenginken.
Bak ben sana zengin öğrenci, fakir öğrenci yapacağım. <laughs> Ayşe'cim ne içersin? <laughs> Moka. <laughs> Canım buradan al. Çay ne kadar? İki. Dur. Mahmut dur. Dur oğlum ben vereceğim ya. Dur.
Evet, her şeyin azı gibi fakirin gülüşü de azdır ama bu fakirliğinden değil. Fakir tam gülecekken güldükten bir saniye sonra tüm dertlerini hatırlar. Dertleri onun gülmesine izin vermez. Şöyle bir şey ortaya çıkar. <laughs> Zenginin sikinde değil. Ha ha ha.
Ben gülüşünü yapmayacağım da hani zengin insan herhangi bir ortamda neresi olduğu fark etmez. Hiçbir şekilde gülüşünü esirgemez. Her yerde güler hayvan hayvan. Pardon. Yanında zengin biri vardı. Fakir adam mütevazı. Her yerde gülmez. Adamsın. Bir tane de fakir var yanında.
Gizem, zengin gülüşü yapar mısın? Gizem, bir de fakir gülüşü yapar mısın?
O nasıl oluyor ki bilmiyorum.
Bülent'ciğim yeni aldım Lamborghini'nin gazı çalışmıyor. <laughs> Şşt lan Süleyman götüne ben de kattım. <laughs>
Ee, zengin gülüşü her zaman böyle sorunsuz bir şekilde güler. Elbette vardır sorunlar ama bir fakirin sorununun olduğu kadar olduğunu zannetmiyorum. Bir fakir zoraki güler çünkü içi kan ağlar onun. Ama zengin öyle mi? Kahkaha atarak güler. Yani.
Fakir gülüşü şu içten, kalbinden, güldüğünde gözlerin içi gülen gülüşü diyorsanız ben fakirim abi. Bütün zengin gülüşler sizin olsun.
Şimdi ben olayı şöyle özetleyeyim. Fakir olduğun için az düşünüyorsun. <laughs> Diye gülüyorsun. Zenginse parası çok. <laughs> Allah'ın hepsini satın aldım diyor. Anladın mı?
Zengin gülüşü zaten her türlü her şekilde olur ki. <laughs> Yani. Yarın parayı nasıl yerim diye düşünüyor. Fakir gülüşü öyle değil. Faturaları nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor adam. <laughs> Aynen abi.
<laughs> Evet, doğru diyorsun.
<laughs> Gül kurban olduğum gül bonfileymiş. Oh. <laughs> Ya sen ne gülüyorsun amına koyayım? Bir aydır bir şey mi yemiyorsun ya? Ya boş bağırsak ne biçim kokuyor ya?
Fakir gülüşü. <laughs> Falan. Zengin gülüşü bilmiyorum. Neden? Çünkü zengin olamadık. Olsun.
Zengin gülüşü. <laughs> Ha. Ne kadar itici. Fakir gülüşü. Tatlı bir kız. <laughs>